Merhaba arkadaşlar. Bugün bulgur pilavı yapacağım. Çok basit ve çok hızlı bir şekilde. Önce bir kaşık tereyağı koydum. Üzerine biraz riviera ekledim. İçine 3 diş sarımsak, bir tane orta boy soğan doğradık. Biraz büyük oldu. Olsun. Soğan ve sarımsağımız bir miktar kavrulduktan sonra içine şimdi bir adet kapya biber atacağım. Yeşil biberiniz varsa yeşil biber ve domates de ekleyebilirsiniz. Biberimizi de attıktan sonra birazcık karıştırıp kavrulmaya bırakıyoruz. Birkaç dakika. Kavrulduktan sonra bir su bardağı bulgurumu döküyorum. Birazcık karıştırıyorum. Bir dakika kadar da bu şekilde kavuracağım. Sonra üzerine 1,5 su bardağı su koyacağım. 1'e 1,5 ölçüsü. Biraz da tuz atıyorum. Karıştırıp kapağını kapatacağım. 10-12 dakika içerisinde olacak zaten. Suyunu çekmeye başladı. Birkaç dakika içerisinde hazır olacak. Suyunu tamamen çekti şu an. Üstünü kapatıyorum. Şöyle de bir örtüyle 5-6 dakika bu şekilde bekleyeceğiz. Ondan sonra servis hazır. Evet, ünlü gurmemiz yemeğimizin tadına bakıyor. Biraz sıcak olabilir. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Halil Osman Bey, ne diyorsunuz?
Güzel.
Sadece güzel mi?
Çok güzel. <laughs>
Afiyet olsun o zaman. Evet, şimdi tadına bir de ben bakayım. Çok güzel bir şekilde pişmiş. 15-20 dakikada. En hızlı, en pratik, en kolay şekilde nasıl karnımızı doyururuz?